Bu arada yaz için Türkiye'deki otel rezervasyonları da katlanarak artıyor. En son İngiltere Mayıs ayında koronavirüs önlemlerini rahatlatacağını açıklayınca Türkiye'ye İngiltere'den İngiliz turistten rezervasyon akını yaşandı. Güvenli turizm sertifikalı otellerde de hazırlıklar başladı.
Ve İngiltere tarafından çok ciddi bir turist akını bekliyoruz. Full doluluklar olacağından eminiz.
Onlar kendi paralarını bizim ülkemizde daha iyi eğleniyorlar.
İngiltere hükümeti koronavirüs kısıtlamalarında rahatlamanın sinyalini verdi. İngiliz tatilciler de rotayı hemen Türkiye'ye çevirdi.
Herkes bunaldı bayağı bir. Ben o yüzden düşünüyorum.
Karşı Kalkan, Fethiye ve Antalya bölgeleri gene rağbette olacaktır.
En büyük rekabeti biz yazın yaşayacağımıza inanıyorum.
İngiltere'de normalleşme tarihinin 17 Mayıs olduğu açıklandı. O açıklamayla birlikte Türk turizminde hareketlilik başladı.
Özellikle İngiltere'nin her zaman birinci limanı Türkiye olmuştur.
İngiltere Türkiye'ye en çok turist yollayan 3. ülke. Bu yıl güney sahillerindeki otellere ilgi büyük. Şimdiden otel rezervasyonları 3 kat artmış durumda.
İngilizlerin rezervasyonlarının geçen seneye göre %300 arttığını görüyoruz.
Tahminlere göre İngiltere'den Türkiye'ye bu yıl yaklaşık 2,5 milyon turistin gelmesi bekleniyor.
Bizler geçen sene güvenli turizm sertifikamızla bir adım öndeydik ve bunu da gerçekten bütün dünyaya veya Avrupa'ya gösterdik.
Fethiye ve Marmaris bu yılda yabancı turistlerin ilgi odağı. Bu yıl 5 yıldızlı bir otelde konaklamanın bedeli bir önceki yıla göre bir miktar yüksek olacak. Yabancı turistlerin Türkiye ilgisi yerli tatilcileri de etkileyecek.
Büyük ihtimal Alaçatı'ya gideriz. Turist de az çünkü.
4 kişilik bir ailenin 5 yıldızlı bir otelde tatili, bir haftalık tatili 12.000 TL civarında olacaktır.